Herkese iyi akşamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 30 Kasım Çarşamba günü akşam 10 sularındayız. Ve bu önemli günde arkadaşlar kısa vadeli trend durumunu değerlendireceğiz. Evet, Powell'ın açıklamalarıyla beraber bu önemli günü herhalde artık yeni bir gelişme olmazsa kapatıyoruz. Bu gelişmelerden sonra trend durumunu sizlerle değerlendireceğiz. Evet, burada hafta sonu yaptığımız analizde altın gümüşte sıkıntı olmadığını, çarşamba günü daha durum netleşebilir diye ifade etmiştik. Çünkü çarşamba önemli bir veri olduğunu ifade etmiştik. Ama burada pazartesi günü FED üyelerinden bir tanesinin açıklamasıyla beraber altın ve gümüşte ufak bir düşüş trendi oluştuğunu biz dünkü yayında ifade etmiştik. Yarın, yani bugün çok önemli demiştik. Borsada da yine 5000'lerin kritiği tekrar ifade etmiştik arkadaşlar. Şimdi ons altın grafiğinden başlarsak, ons altın grafiğinde arkadaşlar şu an 1759'lardayız. Biz arkadaşlar bu Twitter sayfamızdan da söylediğimiz şekilde olduğu gibi biz 1751 üzerinde kapatmalıyız diye bugün ifade etmiştik. Powell'ın açıklamasında 1746'lara kadar düştük. Tekrardan 1750'lerin üzerine çıktık. Sabah 1760'lara gittik. Oldukça dalgalı bir seyir vardı. Bakın şu an ekranı temizlediğimde 1745, sonrasında 1760, tekrar 1758 şeklinde devam ediyor. Dalgalı bir hareket bulunmakta diyebiliriz. Dünkü yazdığımız özette arkadaşlar ons altında 1751'lerden üzerinde, yarın üzerinde kalırsak tekrardan yükseliş trendi düşünülebilir. Dün 1753'ten ufak bir düşüş trendi başladı. Hedef çok büyük değil. Bence 1725 ile 1718 maksimum olur diye ben burada hedef noktasını yazmıştım. Açıkçası benim beklentim 1735'lere kadar, yani şuradaki bakın tepe noktası buraya kadar düşebileceğini düşünüyordum ama 1739'lardan bir dönüş olduğunu gözlemleyebiliriz. Hatta şöyle yapabiliriz. Daha önceki dip seviyesinden şöyle bir Fibo çekersek 1740'lar 41'ler civarında 0.618, yani şöyle yaklaşalım. 0.618 1741 seviyesinin üzerinde kapattığını görüyoruz. Yani şu ufak yükseliş trendi sona ermişti. Burada ufak bir düşüş trendi oluşmuştu. O düşüş trendi de 0.618, yani 1740'lar civarından dönmüş vaziyette ve şu an biz arkadaşlar söylüyorum 1752-53'lerin üzerinde bir kapanış görürsek bugün yükseliş trendine tekrardan giriyoruz. Ufak düşüş trendi sona ermiş olacak. Evet, yazalım. Ons altın 1753'lerden üzerinde kalırsa 1700 şöyle diyelim 1700 ortası olsun. 1752'den yükseliş trendine girecek. Ve hedef bölgesini artık aşağıdan yukarı taşıyoruz arkadaşlar. Peki hedef noktası neresi olabilir? Şimdi bizim hedef noktamız sarı kanalı hatırlarsanız arkadaşlar. Şimdi detaylı çizmeyeceğim. Şöyle bir düşen kanalımız vardı. Bu düşen kanaldan kurtulduk ve bu düşen kanalın Fibo seviyelerine daha önce bakmıştık. Kanalımızı takip eden arkadaşlar bilir. Ve burada da bir üçlü dip. Birinci dip, ikinci dip, üçüncü dip ve sonrasında yukarı doğru sert bir hareket olmuştu. Ve 1788 hedefini vermiştik. Şu an biz o noktadan döndük. Tekrardan bakın 1722 ulaşabilecek en düşük nokta orayı ben esasında tahmin ediyordum. Bakın biraz daha üstünden 1720'lerden döndü. Ufak düşüş trendinin de hedefi belki orası olabilir demiştik. O yüzden orayı ben hedef vermiştim. Şimdi tekrardan bence arkadaşlar 1788'ler hedef diyebilirim. Dolayısıyla bu hedefi yukarı doğru çekiyorum. Yeni hedef noktamız bizim burası. Şimdi burası ilk hedef noktamız arkadaşlar. Burası kırılırsa da arkadaşlar öncelikle şuradaki bir flama yüksekliği kadar yukarı doğru taştığımızda gördüğünüz gibi 1845'ler hedef olacaktır kabaca. Yani şöyle bir hareketle yukarı doğru devam edebiliriz. Ama öncelikle 1785'lere gelelim. Sonrasındaki duruma bakarız. Ve buradan da bir tane Fibo çekiyoruz. Bu Fibo'yu da çektiğimizde gördüğünüz gibi 1751'lerin önemi burada görülüyor. Altta 1725'ler arkadaşlar bakın oraya gelmeden alıcı gelmiş. Demek ki bu da aslında ben hep şöyle bir görüşüm vardır. Fibo'lara dönmeden bir hareket oluşuyorsa bu yukarı doğru sert alımın geleceği işaretlerinden bir tanesidir. Bu gibi durumlarda alıcıların kuvvetli olduğunu yorumlayabiliriz. Evet arkadaşlar ve burada hedef 1788 ilk etapta kırılırsa 1800 arkadaşlar kaç dedik? 42'ler. Peki destek dirençleri yazalım. 1752, 1741, 1735, 1725. Direnç ise 1765. Kaç seferdir bir geçemedik, üzerinde kapanış yapamadık. 1770, 1788, 1800, 1810, 1842. 40 da diyebiliriz. Çok önemli değil. Evet ve sinyal tablomuzda ons altın sinyal tablomuzu güncelliyoruz. Burada ufak bir düşüş dedik. 39'lara kadar geldik ve şimdi yeni yükseliş trendi 1752'den olsun. Çok sorun değil. Bu seviyeler üzerinde kaldıkça da hedefimiz 1780'ler civarı dedik. Şimdi ons gümüşe geçelim. Ons gümüşte <clears throat> burada arkadaşlar dün çizdiğimiz bir kanal vardı. Dün biraz yayında aksamalar olmuştu ama en azından bu grafik kalmış. Burada dedik ki arkadaşlar 21.4'ler, 44'ler, 45'ler çok önemli demiştik. Bu seviyenin üzerinde kalmamızla beraber bu sarı kanalın tepesine kadar yol açılır orta vadede diye ifade etmiştik. Yayındaki özeti şöyle yapalım. Evet, burada duruyor dünkü özette. 21.35'ten başlayan bir düşüş trendi var. Ancak bu düşüş en fazla olsa olsa 20.4, 20.5'lere kadar olabilir diye ifade etmiştik. Ve burada baktığımızda grafik bugün en düşük 20.9'lara kadar gelmiş. Daha önceki düşüşte 20.58'lerden olmuştu. Yani ikili dip olup tekrardan yukarı doğru gitmesini bekleyebilirdik ama oraya kadar da gitmedi. Çok ufak bir düşüş trendi olarak kaldı ve 20.90, 20.80'lerden ABD verileri ve Powell'ın açıklamalarından sonra yukarı döndü ve hedef burada arkadaşlar biraz yaklaştık ama 22.2. Bakın şuradaki tepe, buradaki tepe, hop ufak fincan kulp burada oluştu. Şu yüksekliği de yukarı taşırsak kabaca biz 23.8'lere doğru bir hareket oluşabilir. Zikzaklar şeklinde devam edebiliriz. Ons gümüşte de yolumuz açıldı diyebiliriz. Ons gümüşte dün sinyal tablosuna giriş yapamamış olabiliriz. Evet, orada sinyal tablosunda bir değişiklik olmuştu. Evet, burada yükseliş demiştik ama dün düşüşü girememiştik. 21.35'ten dedik ve şimdi de arkadaşlar biz diyoruz ki burada 21.35'ten yine çok önemli değil, 30-35 civarından 32 yazalım. Buradan bir yükseliş trendi tekrardan oluşuyor diyebiliriz. Peki arkadaşlar dediğimiz gibi orta vadede ons gümüşün önü açıldı. Burada 23.8'ler arada da 23.2 direnç olmak üzere hedefler orta vadede gelebilir. Bu orta vadede yine birkaç hafta vade olarak düşünebiliriz. Şu an şimdiden zaten 22 dolara geldik. Ben 22.2'lerin de test edilmesini bekliyorum. Peki gram altına geçtik. Gram altında Dünkü özette arkadaşlar, özeti işleyememiştik teknik durumdan dolayı, aksaklıktan dolayı. Evet, gram altında dün 1050'den düşüş trendi başladı. Yeniden yukarı yön için 1050'ler kırılmalı yarın, yani bugün demiştik. Destek dirençleri yazdık. 1035'lerin güçlü destek olduğunu düşünüyorum. Bu seviyenin de altına çok gelmesini beklemiyorum diye ifade etmiştik. Şimdi bugün baktığımızda en düşük seviye 1040'lar 42'ler civarından olmuş. Bu zaten 1035'ler önemli güçlü destekti. Bir önceki düşüşte oraya test etmiştik. Tekrardan biz bugün 1050'lerin üzerine çıkmamızla beraber arkadaşlar yukarı doğru trend başladı ve şu an siyah senaryo, o zaman da söylemiştim, geçerli. Biz şu an 1060'lar 1070'lere doğru bir yolun açıldığını düşünüyoruz. Şöyle hesap edelim. 1788 çarpı 18.68 diyelim bölü 31.1. Evet, 1070'ler civarına doğru bir yol açıldığını düşünüyorum. Önümüzdeki günlerde arkadaşlar bu seviyeye erişebiliriz. Aralığın ortasına doğru en geç bu süreye verebiliriz. Peki özeti yazalım. 1050'den bugün tekrar yön yukarı döndü. Hedef 1070'ler diyebiliriz arkadaşlar. Destek burada 1055, 1050, 1045. Direnç ise 1060, 1065, 1070 seviyelerini sırasıyla yazabiliriz. Bir de bizim gram altın sinyal tablomuzda işleyelim. Dünkü düşüşü işleyememiştik. Onu yazalım. Biz burada robotik olarak bu seviyeleri veriyoruz. Düşüş 1051 dedik. Tekrardan yükseliş 1050 diyoruz. Ufak bir trend. Yani herkes için uygun olmayabilir bu trendlerin dönüşü. Ama yine de buradan 1057'den satan, 1050, 1040'lardan alan 15 TL'lik bir kar ediyor. Forex piyasasında özellikle bu işlemler yararlı olabiliyor. Ben yine de vermeye çalışıyorum. Ama üzerine basa basa ben bu hareketin düşüşün küçük olduğunu söylemiştim. Şimdi gram gümüşe döndüğümüzde ise gram gümüşte de dünkü özette arkadaşlar hemen o özete dönelim. Burada da şunu söylemiştik. Gram gümüşte 12.83'ten ufak bir düşüş trendi başladı. 12.30'ların altına geleceğini düşünmüyorum demiştim. Ve 12.78'in üzerine atarsak yarın yükseliş trendi başlar demiştik. Ve şu an baktığımızda çok güçlü bir hareketle yukarı doğru attık. En düşük 12.52 kadar geldik arkadaşlar. Ve burada 12.78 veya 80 diyelim. 80'den yükseliş trendi tekrar başladı. Hedef 13.3 diyebiliriz arkadaşlar. 13.2-13.3 arası ve burada da şunu söyleyeceğim. 13.85 üzeri kaldıkça yön yukarı.
Dirençleri de yazalım hemen. 13.2, 13.3, 13.5, 14, 13.8 ve 14.1 seviyeleri. Destekte ise 13.1 artık bizim şu bölgeyi destek yapmaya çalışacağız. Eğer 13.20'lerin üzerinde kalabilirsek. 13.20'de zaten daha önceki zirve olduğu için orası da bize direnç olacak, karşımıza çıkacak. 13, 12.90 seviyelerini yazalım. Hatta burada 12.90 bile yazabiliriz. Pardon, şunu düzeltiyorum. 12.90 üzerinde kaldıkça yön yukarı diye yazmamız daha doğru olacak. Burada da yine gram gümüşte de sinyal tablosunu güncelleyelim. Burada bir düşüş demiştik. 12.80 seviyesinden, 83 seviyesinden ve sonrasında 12.50'ye kadar geldik ve tekrar yükselişe 12.80'den geçtiğimizi düşünüyorum. Bu ufak, ufak düşüş trendi bitmiş vaziyette diyebiliriz. Şimdi dolar TL'de durum arkadaşlar yine stabil. 18.60'larda sabit bir şekilde devam ediyor. Dolar endeksine bakarsak burada yukarı doğru deneme yaptı ama Powell'ın açıklamalarından sonra aşağı geldi. ABD 10 yıllıklarına bakarsak burada arkadaşlar yine yukarı gitti ama tekrardan aşağı gelen bir görüntü var. 3.68'in altı tekrardan bizi 3.55'lere götürebilir. 3.60-3.55'lere. Kritik bir yerde bunu takip etmek gerekiyor bence. Sonrasında borsaya geldiğimizde ise borsada arkadaşlar yükseliş trendi devam ediyor. 4950 üzerinde, hatta 4940 üzerinde kaldıkça burada yükseliş trendi devam edecektir. 4950 üzerinde kaldıkça yön yukarı. 5020, 5100, 5250 ve 5300 seviyeleri hedef diyebiliriz. Şimdi burada nereden dönebilir sorusu arkadaşlar 5000 ile 6000 arasında bir bölgeden dönmesini bekleyebiliriz. Şu an 4988'lerde ama şu 5020 arkadaşlar burada biraz önemli. Yanına bir yıldız atıyorum. Bu seviyenin üzerinde bir kapanış gelirse o zaman böyle 5500'lerden konuşmak gerekiyor. Yoksa biraz riskli bir duruma gidiyoruz. Daha önceden de benim belirttiğim bir durum vardı arkadaşlar. Şimdi RSI'de 87-88'lere geldikçe borsada bir sıkıntı başlıyor. Şu an biz 85'ler civarındayız. Birazcık daha gidip oralardan dönebiliriz. RSI zaten çok sert yükselmiyor bu aralar. Çünkü borsada çok Sasa ve diğer hisseler sebebiyle aşağı çekildiği için borsada da yükseliş biraz sınırlanmış kalmış vaziyette ama halen 4950 üzerinde kaldıkça yükseliş trendi devam eder.
Bitcoin arkadaşlar, Bitcoin'de biz dedik ki 16.500'lerin üzerine çıkmalıyız ay sonuna kadar ve şu an ay sonuna geldik. 30 Kasım tarihindeyiz ve bunun üzerine çıkmamızla beraber artık 17.200 ve sonrasında da 18.200'lere doğru bir hareket beklenmesi bence normal. Bitcoin'de durum iyi. 16.700'lerin üzerinde kaldıkça trend yukarı diyebilirim. Brent petrol. Brent petrolde de arkadaşlar burada bir yükseliş trendi başladı artık. 86 seviyesinin üzerine çıkmamız gerekiyordu. Hatta 85.7'nin üzerine çıkmamızla beraber burada bir yükseliş trendi başladı. Ama şuradaki dirence takıldı arkadaşlar. Buraya dikkat etmek gerekiyor. Eğer biz 87-88'lerin üzerinde 2 gün kalabilirsek burada 90 dolarları ben bekliyorum diyebilirim. Burada da bir toparlama mevcut. Şunu yazabiliriz artık. 85.7'den yükseliş başladı. 88 kırılırsa 90 dolar hedef diyebiliriz. Evet arkadaşlar, durumu bu şekilde aktarmış olduk. Ons altın, ons gümüş, gram altın, gram gümüşte ufak düşüşler sona erdi. Benim beklentimin biraz erkeninden burada durum oluştu. Yükseliş trendleri başlıyor. Hedefleri de sizlere ve aktardık. Yine görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar.